Selamlar arkadaşlar. Bugün yine Hellcase'teyim. Bugün dört yüz beşlik bir bakiyem var. Bu bakiyeyle burada yine güzel kasalar açacağım. Güzel eşyalar almaya çalışıyor olacağım. Sen de burada takılmak istiyorsan promo kod bölümünden X'in kodunu yazıp buraya kullanmayı, app'le tıklamayı unutma. Bu şekilde refill butonundan eğer benim gibi kasa açıp takılmak istersen sitede yüzde onluk bir depozit bonus elde ediyorsun ve yetmiş sent bedava bakiye veriyor. Diyelim yüz dolarlık bir depozit yaptın, on dolar bedava alıyorsun. on dolarla ekstra kasa açıyorsun ve buradaki bütün yöntemler de geçerli. Bilgin olsun, tekrar söyleyeyim. Bu arada User Giveaways bölümünde arkadaşlar benim burada başlatmış olduğum iki yüz elli dolar değerinde Bowie Knife Marble Fade Minimal Wear çekilişi var. Buradan adımı bulduktan sonra Join Now yazacak, siz de tıklayacaksınız. Ardından burada ne kadar vaktinin kaldığını, hangi ögelerin verildiğini, kaç kişinin katıldığını, hatta hangi profillerin katıldığını falan da görebiliyorsunuz. Buna katılmak için yapmanız gereken iki tane basit adım var. Bir tanesi Milspec kasası açmak. Zaten bu otuz centlik bir kasa. Benim kodumu kullandığınız zaman yetmiş cent aldığınız için bunu bedavaya çeviriyorsunuz. Bir diğeri ise beş dolarlık bir depozit yapmak. Fakat X'in kodunu şuradan kullandıktan sonra bilginiz olsun. Ardından bu çekilişe katılabilirsiniz. Tabi o attığınız beş dolarla da yine gidip kasanızı açıp item'ınızı çekebilir. Ekstra da bu çekilişe katılmış oluyorsunuz. Böyle bir durum. Onun haricinde çekilişe katıldıktan sonra daily free kısmı var. beş dolar attığınız zaman otuz gün boyunca bir de bu kasa bedava. Bak bitmiyor. iki dolara kaymadı ama on cent bedavadan geldi gibi sanki. Aynen on cent geldi. Güzel. Free kanka ve otuz gün açıyorsun yani. beş doları çıkarma olayın bile yüksek. Bakalım dört yüzden bugün ne yapabileceğiz göreceğiz. Şöyle bir battle'a girdik. Tek kasa double boost dönecek. Umarım verir. Haydi bakalım. Sağ tarafa lütfen güzel bir şey aldık da yani hani ne aldık? Hocam sorgulamak lazım. Yarısı falan geldi. İlginç bir durum. Başka da görebildiğim kadarıyla sevdiğim kasaların olduğu ve iyi fiyatı olan bir battle göremiyorum. Dolayısıyla hemen bir upgrade yapacağım. Bunları iki x atıyorum ya ben sağdan. üç, saçma salak bir bıçak. Abi bu kadar da beyitlemezsin ama ucunda niye kalıyorsun ki kanka ya? Ucunda kalıyor ya. Bu kadar olur. Bir dakika, battle geldi bir tane ya, elli cent girmem aga. Bir Japon kasası açalım mı hocam? Gönder onunla elli dolar. Bunlar da yeni geldi bu arada. Ülke kasaları getirdiler bu Dünya Kupası ile falan ilgili büyük ihtimalle. De hiç denemedim. Hiçbirini denemedim. yirmi yedi denemeyin arkadaşlar sizler de. Benim yaptığımı yapın, denemeyin. Boş verin. Thunderer abi. Thunderer güzel. Thunderer ben seviyorum. Tam beşliğe de bakiyem yetti. Haydi kanka. Açtım ellerimi. Bir gamma Doppler bekliyorum oradan. Yok ama şu güzel gibi. Yanlış hatırlamıyorsam eğer yetmiş altı mı kanka? Nasıl yetmiş altısın sen ya? Ben bunu niye daha pahalı hatırlıyorum? Ben dejavu oldum şu an. Bir dakika. Ben bunu daha önce yaşadım. Birkaç video önce yaşadım ben bunu. Bu anı. İlginç. VULCAN Allah'ım lütfen Factory New StatTrak olsun. Haydi lütfen VULCAN. Yes! Yes! StatTrak değil ama altı yüz dolar. Nice. Nice oğlum. Nice oğlum. Çok bağıramıyorum arkadaşlar. Gecenin bir vakti ama tertemiz. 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 Baba dört yüze girdi. altı yüz profit güzel. Şurada gördüğünüz gibi free'lerimiz var. Bakın yirmi beş bin gold birikmiş. Burada upgrade yaptıkça falan birikiyor kanka bunlar. Geliyorsun böyle bir tane kasa patlatabiliyorsun. Ve bedava yani. Kasa açtıkça, upgrade yaptıkça geliyor dediğim gibi. beş dolar falan bu galiba. sekiz de olabilir. yirmi iki güzel StatTrak güzel. Güzel hocam. dört bin dokuz yüz daha var. Ne açalım? Blast gönder abi hızlı. Tık buradan iki dolar gelecek.
üç dolar. Peki iki bin yüzüm daha kaldı. Son olarak bunu da kullanıyorum. Bu zor bir kasa. Galiba yüzde bir falandı. İmkansız gibi bir şey bu zaten gördüğünüz gibi. Onun haricinde bakın yüz elli beş daha var. Bu da sitenin en üst bölümündeki kasaları açtığınız vakit biriktirebileceğiniz puanlardan. Ve bunlarla da geliyorsun mesela burada Event V L'ye katılabilirsin. Event Store'dan itemlar alabilirsin. Ben Skin Generator tercih ediyorum genel olarak. Buraya ne yapıyorsun? All diyorsun. Bütün puanlarını koyuyorsun. Sana bir tane skin veriyor karşılığında. üç dolar da buradan geldi. Yani bedavadan bayağı gene bir şey aldığımızı düşünüyorum ben. Şunu da ekledim. En son sağ atmıştık upgrade'de ve vermemişti. Dolayısıyla şöyle bir upgrade bence deneyebiliriz. Tekrar sağ tabi. Ve yine gelmedi. İlginç. İlginç. Vallahi ilginç. Arkadaşlar bence biz bu A K'yi alalım gidelim. dört yüz start to altı yüz, yani zaten üç yüze düşmüştük videonun başında. O yüzden ben daha fazla zorlamayı düşünmüyorum. Orada bir dört yüzü lose'lamak hani mantıklı gelmedi. altı yüzde sekiz yüze bassam yüzde altmış, yani yüzde kırk için iki yüz dolar. Ya bilmiyorum, belki değerdi ama ben denemek istemedim dediğim gibi. Bugünlük bence kafi bir video olduğunu düşünüyorum. Onun haricinde ben itemlarımı da biliyorsunuz ki ShadowPay üzerinden çekiyorum. ShadowPay'i nasıl çekeceğinizi şu an sağ üstte çıkan bir kart var. Hellcase'deki bakiyenizi nasıl daha karlı bir şekilde çekebileceğinizi sağ üstten görebilirsiniz. Gidin oradan izleyin abi videoyu. Şu an ben de ShadowPay'e gideceğim. Oradan bir tane eşya satın alacağım. Hellcase'deki bakiyenizi ShadowPay'e aktarmak yirmi dört saat süre. Dolayısıyla ben burada beklememek için o karta çıkardığım videoda iki yüz kırk dolarlık bir withdraw yapmıştım abi oradan. Katladığım bir bakiyeydi yine aynı şekilde. O yüzden gelip buradan sizlere item çekebiliyorum hiç beklemeden. Mesela bugün bir tane A K Slate alalım. Purchase dedik ve bu şekilde indirimli bir şekilde item'ımızı aldık baba, temiz. Gördüğünüz gibi burada da satıcının trade'i göndermesi için on dakikası var. Bu şekilde itemları direkt çekebiliyorsunuz. Hiç beklemiyorsunuz kanka. Ve evet, gördüğünüz gibi trade'imiz de yaklaşık bir dakika içinde falan geldi. Hemen bunu da onaylıyorum. Bunu da sizlere hediye etmek için çekiyorum bu arada. Söyleyeyim. O iki yüz kırk doları bu ay sizlere vereceğim. Her video için bir tane item çekmek için ayırdım. Gerisi bizim kanka yani. Bir zahmet bizim olsun. Bunun çekilişine katılmak için de Twitter'a, Discord'a gelebilirsin. Açıklama kısmında link var. Her gün sizlere Twitter'dan bir tane skin hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Ama bir de cashback vardı bak. Item satın aldığım için güzel. Bedava. Gayet iyi kanka. Bu yoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Ben gayet yeterli video olduğunu düşünüyorum dediğim gibi. Item'ımızı aldık. Herkes de az da olsa yine katlamamızı yaptık. Dediğim gibi kafi. Takılmak isterseniz refill butonundan X M kodunu kullanmayı, Apply'e tıklamayı ve minimum beş dolarlık bir depozit yaptıysanız eğer ki User Giveaways bölümünden çekilişimize katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.